Baddal en kral yeri sana verdim ha.
Eyvallah. Büyüksünüz vallahi.
Hmm, geldi Karadul.
Ay çok da kalabalıkmış maşallah. Siz de hemen bu kadının yanında saf tutun, değil mi? Dönekler. Oğlum, annenden habersiz her şeyi yapmışsın. Neyse, ben buraya kalp kırmaya gelmedim. Kimsenin ağzının tadını bozmayacağım. Düğün günü dargınlık, küskünlük olmaz. Öp. Ay, al şunu be. Mesut ve bahtiyar ol aslan oğlum. Ha, canım oğlum. Hayırlı uğurlu olsun. Sen de kocandan çabucak ayrılmazsın inşallah.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Hadi eğlenin bol bol. Eğlenin. Son paramla bu pespaye kadına bilezik aldığıma inanmıyorum.
Kevsa, bari böyle bir günde oğlunun kalbini kırma.
Annelik yapmayı senden mi öğreneceğim? Ama bak, bundan sonra ben de herkes gibi insanların yüzüne gülüp arkasından dolanacağım. Dürüstlük bana hiç yaramıyor. Şş. Sinsi Kevsa'ya hazır olun. Sinsi Kevsa geliyor. Hele şu teraneyi bir atlatayım. O Kenan'ı da senin gibi gereksiz bir anadan doğduğuna pişman edeceğim.
Ah Celil ah. Sen de dayı olacaksın. Sen alıştırdın oğlum o pavyonlara. Bu kızı da sen musallat ettin oğlumun başına. Şu hale bak. Pişmiş kelle gibi sırıtıp duruyor. Dalyan gibi oğlumun yanına hiç yakışıyor mu? Ha. Buyur buradan yak. Bir de evlerden ırak bu velet var. Şş. Öz torunum olsa eldivenle sevmem. Ay, ay ne oluyor be? Şşt. Ne oluyor?
Sana bibi mi diyorlar? Çok tatlısın bibicik.
Bana bak ufaklık. Benim ayaklarımın altında dolaşma.
Hareketlerine dikkat et, aklını alırım.
Bu nasıl laflar? Nereden öğrendin sen bunları? Anan mı öğretti?
Ya Ökkeş abim öğretti.
Kim?
Ökkeş abim.
Kötü abim. Bu sezercik numaralarını yutmam ben. Git nikah şekerleri topla hadi. Ah!
Kevsa, oğlunu çok mutlu ettin. Bunlar senden hiç beklenen şeyler değil.
Ben büyüklük yaptım, bekliyorum. Oğlum mutsuz olacak biliyorum. Oğlum ihaneti yaşamayı öğrenecek biliyorum. Ama o zaman geldiğinde oğlumun yanında bir tek ben olacağım. Bir tek anası olacak. Başka kimse olmayacak. Ee, sen de iyice alıştın konağa. Yerleştin mi? Ha? Rahatın iyi mi bari? Afiyettesindir inşallah.
Kevsa, senin o sırtlan kardeşin Celil var ya, senin gibi hidayete erince rahat edeceğim.
Sağ ol canım. Hidayet ne ayol? Şş, paltomu ver. Ay.